Hem gençler, ben Çer ve bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra, neredeyse ortalama bir yıl sonra G dört Skins'teyiz. G dört Skins'te iki bin yetmiş yedi dolar bakiyemiz var gördüğünüz gibi, bunu katlamaya çalışacağız. G dört Skins abi, önceden kayıt olmayan agalarım ya da depozit yapmak isteyen, burada oynamak isteyen agalarım buraya gelip kan promosyon kodunu değiştirin Ziggy yazdığında yükleme yaparken yüzde beş ekstra alır. Mesela on dolar yüklerken kanka ne kadar oluyor lan, dur beynim yetmedi. yüzde beş kanka yüzde beş mi alıyorsun? O tarz bir şey işte, biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Şimdi site neler değişmiş bakmak lazım çünkü ben bayağıdır buraya girmiyorum. Burada Blooming mi? Blooming, he, Blooming Shadows var. E, etkinlik galiba bu anladığım kadarıyla. Çünkü burada da var, ona bakacağız. Popüler dediği buradan itemler satın alabiliyorsunuz dolar karşılığında, o da güzel. Bestseller'lar var. Oha, çok güzel yapmışlar lan. Şakasız e, grafiklerini çok beğendim yani şeylerini. E, pro player'ların şeyleri var, kasaları var. Tamam. Bowler'lar var, The Same var. YouTuber var mı burada bilmiyorum, ona bakıyorum. All In var, Best of'lar var, Partner'lar var. Bak burada partner'lar var. Bakalım tanıdık biri var mı? Aa, Slux var. Slux tanınır, tanınır. Slux'ı tanıyorum. Onun dışında kim var? Box var. Hepsini, hiçbirini tanımıyorum bunu. Tokyo var. Tokyo'yu tanıyorum. Tokyo X'i tanıyorum. Ee, ondan sonra bakıyorum yabancı zaten. Türk yok anladığım kadarıyla. Türk hiç görmem. Evet, Türk yokmuş G dört Skins'te partner. Okey abi, tamamdır. O zaman bir şu Blooming Shadows'a bir girelim. Neymiş ne değilmiş. Şimdi e, aga Gem Case var. Burada gem topladıkça, ya event point diyebilirim bunu. Event point topladıkça buradan kasa olarak açabiliyorsun. Onun dışında Destiny Case var. Destiny Case olarak bunlar hayvan gibi, bunları açabiliyorsun. Gördüğün gibi ve ranking var. Ranking'de eğer harcamazsan event point sonuna kadar bu itemlerin sahibi olabiliyorsun. Gördüğün gibi burada bir sıralama var. Neyse, daha da uzatmayalım. Burada günlük kutu varmış. Ona bakalım. Günlük kutu için gereksinimler var. Burada level'lar varmış. Kutuyu açabiliyorum mesela seviye altıyı. Açalım açalım bakalım. Bakalım ne gelecek? Bonus mu gelecek? Yok, Pit Viper geldi. iki dolarlık bir skin geldi. Okey abi. Okey. Ne iki dolar? yirmi beş centmiş. Okeydir kanka benim için. Ee, onun dışında gösterebileceğim X P kutuları var. X P level'ınıza göre açabileceğiniz kutular ve burada şey, aa bunlar bayağı değişmiş lan. Benim kal-, önceden kalma böyle şeylerim vardı. Ee, onları şu şekilde açabiliyorsun anahtarını kullanarak. Neredeyse yüzde birlik bir bıçak şansı var derken Phantom Disruptor geldi. Bunları da böyle açabiliyorsun kanka, haberin olsun. Neyse hadi bakalım artık savaşa geçelim. Evet, kutu ekleme yerine geldik. Burada öncelikle bir Slugs kasasıyla başlamak istiyorum. Şuradan bir yeniymiş zaten, beş tane Slugs açacağım. Şöyle bin dolarlık bir kasa yapsak güzel anlarız bence. Max min yapalım. Oo, bayağı pahalı kasalar da var. Onun dışında Maze kasası güzel bir tasarım var, açalım. Milyoner eski kasalardan, Gacha eski kasalardan birer tane bunlardan da koyalım. Ve son olarak iki yüz yetmiş dolarlık Jungle Fang koyalım. Bakalım nasıl olacak. dört oyunculu ve herkese açık özel modu var. Ben iki oyunculu açıyorum. Bot inşallah vardır. Bot Cidden heh, yok mu diyecektim. Botları çağır buradaymış. Bir anda bot yok sandım. on saniye bunu bekliyoruz. Bu arada abi Discord'u falan tekrardan aslında şey yapabilirim. Aktifleştirebilirim. Buraya artık her gün video gelecek. Haberiniz olsun. O yüzden aga takipte kalabilirsiniz. Haberiniz tekrardan olsun kanka. Açıklama kısmında bu arada siteye kayıt linkim de var. Oradan kayıt olabilirsiniz de Slugs'ın kasa e, altmış beş dolara bir farm kasası mı cidden? Yani öyleyse eğer sıçtık demektir. Çünkü altmış beş dolar çok fazla bir farm kasası için derken Falchion Emerald vurdu. Yo, Falchion Knife şey vurmuş. E, Gamma Doppler Emerald değilmiş ama görünümü Emerald gibi. Bir de bot Ryan çıkarttı bunu. Ryan gerçekten garip oldu. Haydi hoca bir oğlum Bowie Knife Marble vurdu kanka. Kanka şaka mı ya? Vallahi Slugs kasası ağzımıza verdi. Oğlum bu ne? Ben bir dolar toplayamadım. Burada bir dolar yok lan. Vallahi yok. Bir dolar toplayayım bari amına koyayım. Oğlum şaka mı? Ben hangi kasaları açtım? Çok saçma kasalar açmışım. Neyse siteyi tekrardan yeni yeni hatırladığımız için sorun yok. Bu arada keşke sitede bir yerde de e, şu kadar kazandım bu kadar kazansın dese de çok da önemli değil zaten, kaybettiğimiz aşikar. Hani gördüğünüz gibi iki tane bıçakla. Buradan bir şey gelmedi sürece Medusa falan. Medusa gelmedi. Korti abi çok kötü kasa açmışım. Rezalet kasa açmışım. Ve böylelikle ilk savaşımızı kaybediyoruz. Kaybetme animasyonuna bakalım. bin beş yüze o ananın amcıymış kanka. Ananın harbi amıymış yani. Yanlış anlamayın beni de. Ee, kutu açmak mantıklı ama şu otuz dolarlık kutudan bir üç tane açalım. Bakalım mantıklı mıymış değil miymiş. Bu arada bu, bu şekilde event point de kazanıyorsun kutu açtıkça. Code Red ve Containment Breach mi geldi? Yok. Containment Breach geldi sadece. Kaç para bro? altmış dört. Yani çok da zarar ettirmiyor diyebiliriz. Tümünü seç. Abi sayfa lan oğlum ha sat diyeceğim, sat ha. Bu şekilde satışlarınızı yapabiliyorsunuz. Zaten bu e, birazcık deneme videosu tarzı olduğu için kanka çok da sorun değil yani, kaybedeceğimiz kazanacağımız şeyler çok da sorun değil. E, skin savaşı oluştur diyorsunuz abi, buradan geldi. Şimdi maksimumdan abi kasaları da biraz bilmek lazım. Mesela yeni kasaymış koyalım. Blackbeard koyalım. Bunu koyma, asla koymam. Asla koymam. Senden koyalım. Bir tane de senden koyabiliyor muyum? Ah be, param yetmiyor. Güzel bir tasarım vardı. bin on beş yine param yetmiyor. dokuz yüz yetmiş beş. Aa bak tam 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 çok güzel. sıfır nokta yedi sıfır nokta sıfır yedi santim kaldı. Bakalım bu savaşta neler olacak abi. Gerçekten merak ediyorum. Aa bonus onlar veriyormuş. Belli parayı geçersen bonus kasa veriyorlar anladığım kadarıyla. Bilmiyorum tam mantığını. Ona bakmak lazım. Venom geldi. Aa Venom diye bir dayı geldi. İyi, botları karşı yapmayacağız. Onunki daha pahalı mı? Yok. Bronz dekor. Oğlum ne attı lan bize? Nasıl yani ya kanka? Tamam tamam. Boom'la şey. Okey. Boom daha pahalı. Haydi hoca bunu kazanalım. Bari bir tane winimiz olsun derken eldiveni çekti bile.
yetmiş altı dolar. Şu an kim önde bilmiyorum bu arada. Vallahi bilmiyorum. Fire Serpent geleydi çok iyiydi ama iki yüz dolarlık Factory New'imi aldım bro. Aldım bro. Tamam, Western Rebel tamam. Tamam. Oo, benimki daha pahalıymış. Bonustan oğlum üç yüz dolarlık şeyden o mu geldi? Bonustan da baba çekti. Baba hep sikerek gider ve easy bu maçı kazandık ama bize hiçbir karı yok. iki yüz dolar için girdiğimiz savaşa bak. Neyse. E, N T deriz kanka. Bu arada şeyimiz de yok. Ah be. Neyse dur bir dakika. Şöyle yapalım. Destiny Case açabiliyor muyuz şu anda? Açamıyoruz. Bunlar bayağı pahalı şeyler. Mücevherler. Altında bayağı e, iyi itemler veriyor ama Gems Case'ten bir tane açabiliriz diye düşünüyorum. Binlik gel bakalım, böyle açabiliyorsunuz. Bunu da tanıtmış olayım size. Aynı şekilde Grim çıktı benim ilk skinlerimden, çok da ucuz bir skindir. Burada mağaza var. Mağazadan da bu şekilde itemleri satın alabiliyorsun. Dediğim gibi benim e, kodumda yüzde beş ekstra yapabiliyorsun. Sözleşme falan da var. Burada hatta birkaç tane sözleşme yapabilir miyiz? E, ve ucuz şeyler. Mesela şunları bir sözleşmeye basalım. E, üç dolar yirmi iki sent ananın mı başka basamam. Sözleşme imzala diyoruz ya, toplamında bize bir tane altı dolarlık item attı, gayet iyi. Neyse, bu tarz bir site zaten önceden biliyorsunuzdur. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda linkim var, oradan kayıt olmayı unutmayın. Ya da kayıt olmayacaksanız bir de o yükleden gelip Ziggy koduyla kayıt olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.